Şu camın önünde oturuyordum keyifli keyifli mahalleden geçene bakıyordum. Şu hale bak. Asla yapamam. Yaparım. Bu ne biçim dünya ulan? Lan ses yapma lan yanında.
Ya ne yapıyorsun Recep abi? Millet yanlış anlayacak.
Biz de keyfimizden yapmıyoruz herhalde. Dangıl. Aslanım fırça gibi maşallah. Maşallah. Buyurun burası. Sağ ol. Ya acı macı bize işler mi bacı ya? Allah Allah. Çıkışa götür oğlum beni. Beni çıkışa götür. Çıkış nerede? Yaktılar beni Ali Kerem. Yediler beni Nerd Ali. Hiç de yardım etmedi, kurtarmadı. Allah! Ah! Kör ettiler beni. Kör ettiler beni Nerd Ali. Kör ettiler beni Nerd Ali. Ben var ya senin ta... Lan yerim lan okulunu. Yerim okulunu okulunu şimdi dert tutma beni burada. Sen ne iş yapıyorsun lan? Sen ne iş yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun?